Merhaba Atakan.
Merhaba.
Ne yapıyorsun bugün?
Robot oyununu oynuyorum yine.
Oo, yine robotların mı var yeni?
Evet.
Bu hangisi şimdi?
Adını bilmiyorum ama seçtim bir tane.
Yani yeni mi geldi yine bu robot sana?
Evet.
Oo, kaç tane silahı var ya onun?
Şimdi bunun canı çok az. Mermim bir mermim dolsun. Aa, onu başka birisi öldürdü. Kim o? Ben de onu öldüreceğim.
Kim o?
Gitti.
Arkadaşlar, Atakan oyunu oynadıkça Atakan'a yeni özellikler ve yeni robotlar geliyor. Yani Atakan da onları çok seviyor. Siz de bu oyunu seviyorsanız size de göstermek istiyor. Evet. Atakan'ın videolarını beğeniyorsanız ve izlemek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun arkadaşlar. Atakan bu oyunu çok seviyor, devamlı oynuyor ve devamlı yeni robotlar geliyor ve bu robotların değişik özellikleri ve değişik silahları var. Şimdi bu robot öldü. Hangisi geliyor?
Bu.
Atakan?
Bunun özelliği çok iyi.
Oo, bu neymiş ya böyle?
Bunun özelliği çok güzel. Şimdi göstereceğim. Boşa harcamak istemiyorum.
Tamam.
Karşıma ben şöyle mermilerini göstereyim.
Ben bekliyorum.
Böyle ateş atıyor. Şimdi burada birisi var mı? Yok. O zaman şu tarafa doğru gidelim.
Yeşil canavar. Atakan yine kapmışsın robotları. Değişik değişik. Çok fena ateş altındasın şu anda.
Öldüm.
Ve gittin.
Şimdi buna geçtim.
Oo, bu neymiş bakalım?
Böyle yapınca size vuramıyorlar.
Oo, kendini koruyor. Salyangoz gibi kapandı, içine girdi ve açıldı.
Böyle yapınca sizi göremiyorlar. Bu mermiler değmiyor.
Bu güzelmiş Atakan. Evet arkadaşlar, biz kapatıyoruz şimdilik. Teşekkür ederiz. Bizi izlemeyi seviyorsanız lütfen Atakan'ın kanalına abone olun. Öptük sizi.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Bay bay.